Not defterinden sizin için seçtiklerimiz. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bir beyit. Sormaz ki bilsin, sorsa bilirdi, bilmez ki sorsun, bilse sorardı. Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ey Resulüm, sen af yolunu tut, iyiliği emret ve cahillerden yüz çevir. Araf suresi 199. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kişi dostunun yolundadır. Öyleyse her biriniz dost edineceği kimseye dikkat etsin. Osman bin Merzuk el-Kureşi Kuddise Sirruh diyor ki, hiç kimsenin elinde bir şey yoktur. Allah Teala dilerse olur, insanın güç yetirmemesi önemli değildir. Bize düşen çalışıp neticeyi beklemektir. Ölmeden önce ölmek lazımdır. Ebu Süleyman Darani Hazretleri diyor ki, bütün işlerde kulun niyeti Allah Teala'nın rızası olursa o işin sonu mutlaka iyi olur, hayırlı olur. Mutarrif bin Abdullah Kuddise Ruh şöyle diyor. Kalbin doğruluğu amellerin doğruluğu iledir. Amellerin doğruluğu da niyetinin doğruluğu iledir. Adamın biri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sordu. Ölülerimizin ruhu için sadaka verip onlar için hac yapıyoruz ve dua ediyoruz. Acaba bizim bu yaptıklarımız onlara ulaşıyor mu? Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem evet ulaşıyor ve size verilen bir hediyeden ötürü sizin sevindiğiniz gibi onlar da sevinip ferahlanıyorlar buyurdu. Yine Efendimiz buyurdu ki kıyamette başlarında nur bulunan bir takım insanlar görülecektir ki onlar herkesin gıbda ile baktığı nurdan minberler üzerine çıkıp oturacaklar. Bunlar ne nebidir ne de şehit. Dinleyenlerden biri iki dizi üzerine yükselerek dedi ki, Ya Resulallah, bunların dünyadaki özelliklerinden haber ver de tanıyalım onları. Şöyle buyurdu.
Onlar birbirlerini tanımayan insanlar. Her biri bir yerden gelmiş toplanmışlar. Birbirlerini Allah için seviyor, Allah için hizmet ediyorlar. Herkesin onlara hayranlıkla bakmalarının sebebi birbirlerini bilmedikleri halde bir araya gelip Allah için birbirlerini sevmeleri, yine Allah için hizmette bulunmalarıdır. Şeyh Sadi Şirazi'den ortalığı ıslah eden yalan, fitne çıkaran doğrudan daha evladır. Bir düşünür diyor ki, planınız bir yıl içinse pirinç ekiniz. 10 yıl içinse ağaç dikiniz. 100 yıl için ise insanları eğitiniz. Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz şöyle buyuruyor. Çocuklarınızı bulunduğunuz zamana göre değil, gelecek zamana göre terbiye ediniz. Zira onlar sizin zamanlarınızdan başka bir zaman için yaratılmışlardır. O zamana uygun tarzda onları güzelce terbiye etmekte kusur etmeyiniz. Bir güzel söz. Hatanın en büyüğü hatalı olduğunu bilip de onu düzeltmenin çaresine başvurmamaktır. Meclisten kalkış duası. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, kim boş konuşmaların çok olduğu bir yerde oturur, oradan kalkmadan önce şu duayı okursa, bu yerde oturmaktan dolayı kazandığı günahından arınmış olur. Sübhaneke Allahümme ve bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk. Allah'ım seni hamdinle tesbih ederim. Senden başka ilah olmadığına şehadet ederim. Senden mağfiret dilerim, sana tevbe ederim. Tirmizi, Daavat 39. İslam ve ekonomiye dair bazı kitaplar. 1. Ana hatlarıyla İslam ekonomisi. Profesör Doktor Servet Armağan. 2. İslam Ekonomi Sistemi. Doktor Ömer Çapra. 3. İslam Ekonomisi. M.A. Mannan. Tercüme Bahri Zengin. 4. İslam ve İktisadi Nizam. Profesör Doktor Sabahattin Zaim. 5. İslam İktisadının Esasları. Profesör Doktor Celal Yeniçeri. 6. İktisat Penceresinden İslam. Ferit Yücel. 7. İslam'da Zekat Müessesesi. Doçent Doktor Yunus Vehbi Yavuz. 8. İslam Ekonomi Doktrini. Muhammed Es-Sadr. 9. İslam ve Ekonomik Hayat. Doçent Doktor Ahmet Tabakoğlu. 10.
Delilleriyle Ticaret ve İktisat İlmihali Profesör Doktor Hamdi Döndüren. Bir demet atasözü. İki at bir kazığa bağlanmaz. İki aslan bir posta sığmaz. İki el bir baş içindir. İki cambaz bir ipte oynamaz. İki karpuz bir koltuğa sığmaz. İki kaptan bir gemiyi batırır. İki kılıç bir kına girmez. Şoförün de böylesi. Bu arkadaş nasıl bir şoförmüş bakalım. Köprüden geçecek olan 100 bininci araca ödül verilecekti. Sonunda beklenen 100 bininci araç geldi. Trafik polisleri, gazeteciler, medya arabanın etrafını sardılar. Görevli para ödülünü şoföre uzatırken sordu. Bu parayla ne yapacaksınız? İlk önce kendime ehliyet alacağım. Yanındaki karısı hemen söze karıştı. Siz onun söylediğine bakmayın memur bey, sarhoşken ne söylediğini bilemez. Arkada oturan ve olayları iyi kavrayamayan kayınvalide söze karıştı. Ben size demedim mi bu çalıntı otomobille daha fazla gidemeyiz diye? Er olan sözünden dönmez. Hocaya bir gün kaç yaşında olduğunu sormuşlar. 40 yaşındayım demiş Nasrettin Hoca. Aradan 10 sene geçtikten sonra yine sormuşlar. Yine 40 yaşındayım demiş. Hoca sen bundan 10 sene önce 40 yaşındayım demiştin. Şimdi yine 40 diyorsun. Bu nasıl oluyor diye itiraz etmişler. Hoca gülerek er olan sözünden dönmez demiş. Söz bir, Allah bir. 20 sene sonra da sorsanız yine söyleyeceğim aynı cevap. Şoförüm Ünver şunları anlattı. Ben askerdeyken oldu. Bir deniz astsubayıyla birlikte cip içerisinde Çanakkale'nin Kirtepe köyüne gidecektik. Bir akşamüstü karargahtan çıktık. Kirtepe köyü yakınlarında yolda giderken cipin farları karşısına acayip bir müfreze çıktı. Nasıl heyecanlandım, nasıl frene bastım ben de bilmiyorum. Cip zınk diye durunca astsubayım neredeyse camdan fırlayacaktı. Döndü, bana biraz da sertçe sordu. Ne var, neden durdun? Elim ayağım tir tir titriyordu. Dedim ki, komutanım siz görmüyor musunuz? Önümüzden tüfekli, teçhizatlı bir manga asker yolu bölmüş gidiyor. Bakın bak, az ileride hemen.
Bu askerlerin kıyafetleri şimdiki gibi değildi. Ben kim olduklarını, ne olduklarını anlamadım. Onun için şaşırmışken astsubayım gözlerini ovuşturup yerinden kalktı, oturdu ve mırıldandı. Çanakkale Harbi'ndeki askerlerin kıyafetleri bu. Başlarında fes var, hepsi poturlu. Siz de gördünüz mü komutanım? Görmez miyim yahu? Nizami adımla karşıya geçiyorlar. Biz rüya görmüyoruz değil mi? Hayır komutanım, görevdeyiz. Kirtepe köyüne gidiyoruz. Ama ben hayal gördüğümü sanıyorum. Sen de görüyor musun? Görüyorum komutanım, görüyorum. Nedir bu böyle? Hiçbir şey söylemeden müfreze geçene kadar bekledik. Yolun karşısına geçip ağaçlık arazide bir sis bulutu gibi kayboldular. İkimiz de donduk kaldık. Cipi hareket ettirip ilerlemeye başladık ama ikimizin de benzi kül gibi. Kirtepe köyüne vardığımızda bizim şoke olmuş halimizi gören kahveden yaşlı bir amca yarı muzip gülerek halimizi hatırımızı sordu. Ne o komutanım? Nöbet mangasına mı rast geldiniz yoksa? Evet, nedir bu, anlatır mısınız? Siz de mi gördünüz yoksa? İhtiyar adam ah komutanım ah diye söze başladı. Ve şöyle devam etti. Bu manga Çanakkale Savaşı'nda nöbet tutan bir mangadır. Fransızlar bu bir manga askeri şehit etmişler o zaman. Ama bu şehit manganın askerleri ne hikmettir bilinmez. Her akşam güneş battıktan sonra o günden bugüne kadar görevini yerine getirmek için gidiyormuş gibi uzaklardan gelirler, yolu karşıdan karşıya geçerler, ormanın içine yürüyüp kaybolurlar. Nöbet mangası onlar. Halen görevlerine devam ediyorlar. Bunca yıldır bir hiçliğe gittim sana geliyorum. Yeter artık döne döne, bıktım sana geliyorum. Gözüm yaşlı, gönlüm garip, yalvarırım daim varıp, benliği benden çıkarıp, attım sana geliyorum. Bıraktım öfkeyi kini, oldum bir rahmet ekini, seni sevmenin zevkini tattım sana geliyorum. Durdum ve düşündüm demin, baktım bu yol daha emin, ayrılmamaya bin yemin ettim sana geliyorum. Aşk tokmağı değdi örse, durmam gayri dünya dursa, dünden kalma neyim varsa, sattım sana geliyorum. Beni candan dinleyen can dostlara, canı gönülden selamlar. Bir başka programda buluşmak üzere. Allah'a emanet olunuz. Hürmetler, saygılar.
Değerli dinleyiciler, değerli üyeler, değerli öğrenciler, herkese selamlar. Not Defteri programımızla karşınızdayız. Değerli öğrenciler, başarıya götüren yollardan sizin için bu hafta derlediklerimiz. Yarını kurtarmak için. Yarınlar zafer günlerimiz olsun diyorsak çok çalışmalı, Amerikalı, Japon, Almanlarla yarışmalıyız. Yarınını zaferlerle süslemek isteyen bir genç şunları yapmalı. 1. Mutlaka bir işi dünya çapında yapmalı. 2. Üniversite bitirmeli veya bir meslek öğrenmeli. 3. En az bir yabancı dil bilmeli. 4. Büyük idealleri ve hedefleri olmalı. 5. Birlikte çalışmayı öğrenmeli ve takım çalışması yapmalı. 6. İnsanları sevmeli, iyilik yapmayı gaye edinmeli ve iyi iletişim kurabilmeli. 7. Öğrenme yeteneğini geliştirmeli ve öğrenmenin süreklilik istediğini bilmeli. 8. En büyük meziyetin çalışmak olduğunu bilmeli. 9. Problemler karşısında yılmamalı, çözüm üretmeyi öğrenmeli. 10. Sırf kendisi için değil, insanlara faydalı olmak için çalışmalı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, insanların hayırlısı insanlara faydalı olandır buyurur. İyi Müslüman meyve ağacı gibidir. Görev ve sorumluluklarımız bölümümüzden bu hafta siz değerli dinleyicilerimiz için derlediklerimiz. Göz, kulak, el, ayak ve kalp temizliği. Bu organlarımızı manevi yönden temiz tutmamız için kimseye kem gözle bakmamalıyız. Baktığımız her şeyi kötü yanlı görüp yüreğimizi sıkacağımıza iyi yanlı görüp ferahlamalıyız. Gördüğümüz şeylere onu yaratan Allah'ın varlığını, kuvvet ve kudretini görüp Allah'ı hatırlamalıyız. Duyduklarımız içinde bize yarayanlara kulak vermeli, yaramayanlara kulağımızı tıkayarak duymamazlıktan gelmeliyiz. Hem de halkın dili hakkın dilidir diye konuşulan manalı ve yararlı sözleri can kulağı ile dinleyip, söylenenlerden ders alarak yolumuzu aydınlatmalıyız. Elimizle kimseyi incitmemeliyiz. İzinsiz kimsenin malına el uzatmamalıyız. Bize ait olmayana el sürmemeliyiz. Yoksa elimizi kirletmiş oluruz.
Bize zarar verici ve günaha sokucu yerlere bir adım bile atmamalıyız. Yoksa adım başına günaha gireriz, ayağımız da manen kirlenmiş olur. Bu gerçekleri göz önüne alalım, hedefimizi ve gideceğimiz yere ona göre seçelim. Şunu bilelim ki bütün organlarımızdan sorumluyuz. Onları hem korumalıyız ve faydalı yerlerde kullanmalıyız, hem de kötü işlerde kullanıp onları manen kirletmemeliyiz. O halde konuşmalarımızı, hareket ve davranışlarımızı, attığımız her adımı denetleyelim, duygularımızı ve organlarımızı niçin yaratıldıysa oralarda kullanalım. Şunu da hatırlatalım ki kıyamet gününde bütün organlarımız, ellerimiz ve ayaklarımız, gözlerimiz, kulaklarımız, dillerimiz ve derilerimiz Allah'ın huzurunda dünyada yaptıklarımızı anlatacak ve aleyhimize şahitlik edeceklerdir. Bizi yaratan, bize bizden daha yakın olan ve bizi bizden daha çok seven Allah, bakınız bu hususta bizi nasıl uyarıyor. O kıyamet günü kötülük eden kimselerin dilleri, elleri ve ayakları işlemiş oldukları kötülüklerden dolayı aleyhlerine şahitlik edecektir. O gün Allah onlara hak ettikleri cezalarını verecek, onlar da Allah'ın apaçık bir hak olduğunu anlayacaktır. Nur Suresi 24-25. Ayet-i Kerimeler. O ahiret gününde onların ağızlarına kilit vururuz. Bize elleri konuşur. Ayakları da yapmış olduklarına şahitlik eder. Yasin Suresi 65. Ayet-i Kerime. Nihayet kıyamet günü o Allah'a inanmayanlar, Allah'ın düşmanları azap görecekleri yere varınca kulakları, gözleri ve derileri yaptıkları hakkında aleyhlerine şahit edecektir. Onlar derilerine, niçin aleyhimize şahitlik ettiniz diyecekler. Derileri de bugün her şeyi konuşturan Allah bizi de konuşturdu. Sizi ilk defa O yaratmıştı. Yine O'na döndürüleceksiniz. Fussilet Suresi 20-21. Ayet-i Kerimeler. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hepinize selamlar.